Merhaba sevgili ikizler. Zihninizde tartıp durduğunuz konuları artık iş çevrenizdeki kişilere açın ve değerlendirmelerinizi birlikte yapın. Ele aldığınız planlarınızı geliştirecek önemli veriler toplayabilirsiniz. Bu nedenle herkesin görüşüne önem vermelisiniz. Bugün 1 Ekim 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, kişisel zevkler, güvenlik ve parayla ilgili konuları öne çıkarabilir. Genel olarak rahatımıza düşkün olacağımız için tembellik eğilimi artabilir. Öğle saatlerinde ay, Aslan burcundaki Venüs'le kare açı yapacak. İştahımız artabilir ve sevdiğimiz yiyecekleri aşırı tüketebiliriz. Sahip olma arzumuz güçleneceğinden alışveriş ortamlarında fazla para harcamamız mümkün. Boğa burcundaki ay 13.44'te boşluğa girecek. Akşam saatlerine kadar ay boşlukta kalacağı için önemli işler yerine rutin konulara yönelmek ve akışta kalmak daha doğru olabilir. Sanatsal çalışmalara ve eğlenceli organizasyonlara da dahil olabiliriz. Ay 23.04'te İkizler Burcu'na geçecek. Önümüzdeki iki gün zihinsel ve sosyal enerjiler güçlenirken iletişim trafiği de artabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz